Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz yazar Fatma Türk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Evet, ben Fatma Türk. 96 yılından beri Almanya'da yaşıyorum. Ankara'da doğup büyümüştüm. Daha sonra işçi çocuğu olarak Almanya'ya gittim. Şu an hastanede çalışıyorum. Uyku laboratuvarı bölümündeyim. Bir de bunların yanı sıra edebiyat hayatıma girdi. Edebiyatla birlikte 2 kitap hayatıma dahil olmuş oldu.
Çok tebrikler.
Kısaca böyle söyleyeyim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim Nesrin Hanım.
Öykü yazarken nelere dikkat ediyorsunuz? Konularınızı neye göre belirliyorsunuz? Nelerden ilham alıyorsunuz?
Öykü yazarken özellikle yani herkesin bakmadığı yere bakmaya çalışıyorum. Bu nasıl bir cümle diyeceksiniz. Yani kayıp, unutulmuş, farklı bir şeye bakmaya çalışıyorum ama her zaman bunu başarabiliyor muyuz?
Farklı bir perspektif.
Tabii ki hayır. Çünkü zor bir şey bu. Kolay değil çünkü o kadar kalabalığın arasında öykülerin peşinde olmak. Onun haricinde inandığım bir şey yazmaya çalışıyorum. Yani yazdığım şeye önce kendim inanmak istiyorum çünkü. Böyle beni heyecanlandıran, işte gerçekten yazmaya değer, orada bir derdi olan bir konuyu seçmeye çalışıyorum. Bu şekilde.
Hastanede çalışıyor olmanız yazdığınız öykülere ne kadar etki ediyor acaba?
Evet, çok güzel bir soru. Hastanede çalışıyor olmam bence özellikle ikinci kitabıma birçok yerden etki etti. Şöyle, hastane koridorunda baktığımızda bir sürü oda vardır. Odalarda da insanların hikayeleri aslında vardır. Ve her oda farklı bir hikayeye açılan bir kapı gibi benim için hep öyle olmuştu. Yani hep merak ettiğim bir şey, acaba bu kapının arkasında beni bekleyen şey ne? Yani tabii ki her insan oraya mesela hareketli bir yaşamdan çıkıp gelmiş oluyor. Hastanedeki odalarda bütün hastalar orada durmak zorunda çünkü. Durup dinlenmek, belki de bir şeylerin hani hastalığını duymak, işte işitmek, teşhisini koydurmak için gelmiş veya da iyileşmek için gelmiş. Ama mutlaka ve mutlaka durmak zorunda ve o durduğu zaman işte ben de orada o hikayenin peşine düşüyorum. İkinci kitap için bu biraz öyle oldu. Onun haricinde hayatımızın bütün alanlarında etkileniyoruz ister istemez. Yani ille de çalıştığımız yerler değil de yoldan geçerken, bir metrobüste, bir otobüste, her yerde etkilenme şansımız var. Eğer yeterince açık ve duyularla hareket ediyorsak, yaşıyorsak.
Evet. Hastane kokusu kapağı çok dikkat çekici. Bunun hikayesini paylaşır mısınız ve kitaplarınızın içeriğinden bahseder misiniz?
Evet, hastane kokusunda, evet gösterelim.
Gösterelim ekrana doğru.
<chuckles> Hastane kokusunda gördüğünüz gibi bir kam davulu var. Aslında işte şaman davulu. Bunu seçmemizin sebebi bir tane bir figür seçmek istedik. Çok böyle kalabalık bir kapak olmasın diye. Özellikle baştaki ilk öykü Doktor Kam isimli öykü. Orada biraz şaman kültüründen söz ediyoruz. Yani bayağı oralara bir geçmişe doğru gitme var. Ondan dolayı onu seçtik. Dikkat çekici olmasını istedik. Onun haricinde ya öykülerimin tamamı tabii ki şaman veya kam üzerine değil ama ilk öykü öyle olduğu için kapakta biraz ona hizmet etti.
Evet. Diğer kitabınızdan da bahseder misiniz?
Diğer kitabım da Yabancılar Dairesi. O benim ilk kitabım. Aynı zamanda YTB ödüllü bir kitap. Bu kitapta da böyle birbirinden farklı konular içeren öyküler var.
Ne güzel.
Yani bu diğer kitap konseptli bir kitapken bu kitapta birbirinden farklı bağımsız öyküler var. Bu da yine benim büyük bir yaramdı Yabancılar Dairesi. Çünkü eğer Almanya'da yaşıyorsanız ve Yabancılar Dairesi'ne sürekli gidip geliyorsanız orada gerçekten etkileniyorsunuz.
Tabii. Etkileniyorsunuz, değil mi? Kafanızda bir hikâye oluşuyor.
Tabii.
Hem gözlem yapıyorsunuz hem kurgu yapıyorsunuz, değil mi? Bir kaleme dökmek istiyorsunuz.
Doğru. Kesinlikle öyle. Bir de şey oluyor, yani o kadar etkilenmişim ki ben, sanıyorum öykünün ne olduğunu anladığımda ilk yazdığım öyküydü Yabancılar Dairesi öyküsü. Yani öykü nasıl yazılır öğrendikten sonra ilk yazdığım öyküydü. Daha sonra bunun tabii kitap ismi olacağını hiç bilmiyorduk. Yani bu sonradan gelişen bir şey. Ama ben ne zaman ki bu bir kitap haline geldi, o zaman Yabancılar Dairesi'yle ilgili derdimi de ya da tasamı da orada bitirmiş oldum. Gerçekten bu çok önemli bir şeymiş. Yani insanın böyle iyileştirici gücünden faydalanması edebiyatın. Hani derler ya, edebiyat insanı iyileştirir mi?
Evet.
Bence iyileştirir. Özellikle bana çok iyi geldiğini söyleyebilirim.
Kesinlikle. Ne güzel. Ülkemizde kitap okuma oranının da yükselmesini diliyoruz bu vesileyle.
İnşallah, inşallah.
Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran önde gelen özellikleriniz nelerdir? Kendinizi nasıl tarif edersiniz?
Kendimi nasıl tarif ederim? İnsan sanırım en zor kendini tarif eder.
Doğru.
Ben öğrenmeye aç bir insan olarak tarif ederim kendimi.
Ne güzel.
Hep her daim acaba ne öğrenebilirim? Bugün buradan hangi dersle eve gidebilirim? Bu belki bazıları için yorucu bir şey ama ben böyle alışmışım. Sürekli böyle bir işleyen zihnim var. Yani gözlem yapmayı çok sevdiğimi fark ettim. Sürekli gözlem yapan, yani farkında olmadan yaşıyorsunuz. Mesela bir yerde giderken acaba şu an şu neden oluyor ya da bu insan niçin böyle bakıyor gibi ilginç bir şekilde gözlem yaptığımı, işte öğrenme niyetinde olduğumu, özellikle büyüklerimi ya da bu yaşça büyük olması gerekmiyor. Hani bilgi bakımından da büyüklerimi çok fazla dikkatle dinlerim. Saygıyla da karşılarım genellikle onların bütün öğretilerini. Böyle bir insanım, yani öğrenmeye açık, yolunda gitmeye çalışan, daima zamanını verimli şekilde kullanmaya çalışan, çünkü aynı zamanda 2 çocuk annesiyim, çalışıyorum hastanede ve yanı sıra edebiyatla yani uğraşmak demeyeyim de edebiyat hayatımda böyle bayağı bir sevdiğim bir iş aslında.
Allah bağışlasın. Ne güzel.
Çünkü edebiyata böyle yanı sıra hobi olarak bakamıyorsunuz. Çok, çok kıskanç bir şey edebiyat.
Tabii ki önemli bir tabii zaman ayıracaksınız, emek vereceksiniz.
Çok, çok. Uykudan feragat edeceksiniz yeri geldiği zaman.
Tabii.
Yeri geldiği zaman işte boş zamanlarınız olmuyor zaten. Benim hiç boş zamanım olmuyor yani, tatilim de yok genellikle.
Evet.
Böyle doldurmaya çalışıyorum, dolu dolu yaşamaya çalışıyorum. Yani şu hayattan geçerken öylesine gitmek istemiyorum.
Ne güzel. İyi bir iz bırakmak, değil mi?
Bir iz bırakmak belki de.
Ne güzel.
Belki de bir işe yaramak, bir hani birinde bir fayda sağlamak.
Şahane. Ne güzel. Fayda yaratmak, değil mi? Çok güzel.
Evet.
Yani insana manevi bir tatmin de sağlıyor bu.
Evet.
Ne güzel.
Geleceğe dair vizyonunuzdan bahseder misiniz?
Geleceğe dair aslında daha demin cevapladığım gibi, yani şöyle, ilave şöyle söyleyeyim, yani, böyle gittiğim zaman bu dünyadan geçip gittiğim zaman, <chuckles> yani mutlaka gideceğiz bir gün.
Evet, yani ilaveniz varsa. Allah gecinden versin diyelim. Tabii.
Çocuklarım için bile olsa, yani geride bıraktığım çocuklarım için bile olsa iyi bir şeyler yapmıştı benim annem. Hani bize şunu şunu öğretmişti, işte zamanını şöyle değerlendirmişti. Biz de artık hani ondan bunu devraldık, böyle bir şey yapalım desinler mesela. En ufak bunu söyleyebilirim. Başka yabancı, benim hiç tanımadığım insanlarda bile bir şey uyandırıp gitmek isterim aslında. Böyle hayata dokunup gitmek isterim.
Evet. Kimler yazar olabilir? Yazmak için hangi özelliklere sahip olunması gerekir?
Evet, bu da çok sık sorulan bir soru. Yazar aslında hem fıtri bir şey, yani insanın fıtratında olması gereken bir şey ama aynı zamanda çok çalışılması gereken, emek verilmesi gereken bir alan bence yazarlık. Çünkü bir kalemi kağıdı sevmek gerekiyor, kitapları sevmek gerekiyor, okuma serüvenine atılmak gerekiyor yani. İyi kitaplar okumak gerekiyor. Önden yazmış bir sürü üstatlar var, işte klasikleri okumak gerekiyor. Onun haricinde bütün bunları yaptıktan sonra artık kendi mesaisine dönmesi lazım insanın. Kendi sesini bulması lazım. Ondan sonra işte, kendi sesini arayıp bulduktan sonra evet, şimdi ben ne diyeceğim? Artık benim derdim ne? Peki ben yazar mıyım gerçekten? Yazarsam eğer neler söyleyebilirim insanlara? Ben farklı neyi söyleyebilirim? Çünkü hep şey der insanlar, dünyada her şey yazıldı, biz yazmasak da olur, hani artık daha ne yazacağız derler ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Her yeni insanın söyleyecek yeni şeyleri mutlaka vardır. Yeter ki çerçevesini oluşturabilsin, yeter ki alt metnini oluşturabilsin. Bunlar çok önemli. Şey gibi geliyor bana, yeni doğan bir bebeğe hani, yani şey diyemeyiz değil mi? A, zaten dünya insan kaynıyor, doğmasaydı falan diyemeyiz.
Tabii.
Sırt çeviremeyiz yani. O da yepyeni bir insan, her şeyi yeniden öğrenecek.
Tabii.
Ona göre ben de öyle düşünüyorum. Ben de yepyeni bir insanım. Hâlâ yeni bir şeyler söyleme ihtimalim olduğuna inanıyorum. Sesimi arıyorum, İnşallah bulurum.
Ne güzel. Ayrıca herkesten öğrenecek bir şeyimiz de var muhakkak yani.
Evet, evet, evet.
Her okuduğumuz şey, konuştuğumuz bir insan bize bir şey anlatıyor.
Hı hı.
Bize bir şey öğretebilir.
Kesinlikle.
O şekilde de yaklaşmak önemli.
Kesinlikle.
Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim.
Fakat programımızın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Çok teşekkür ederim öncelikle beni böyle bir güzel bir programa davet ettiğiniz için.
Rica ederiz.
Son olarak şöyle söyleyeyim, hayat kısa, kuşlar uçuyor. O yüzden zamanınızı iyi değerlendirin. Bol bol kitap okuyun bence. Doğru kitaplar okuyun. <chuckles> Teşekkür ederim.
Ne güzel. Şahane bir tavsiye oldu. Gerçekten ülkemizde kitap okuma oranı yükselsin, İnsanlar kitaplara ilgi duysun.
İnşallah.
Bu çok önemli bir konu. Bu şekilde eğitim gelişecek, toplumlar ileri gidecek.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Çok güzel bir mesajdı. Bugünkü konuğumuz yazar Fatma Türk'tü. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Rica ederiz. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.